Oh be, şimdi kalktım, bir güzel kahvaltı yapacağım şimdi. He, şimdi kahvaltımı yiyip dışarı çıkacağım kankalarımla. Oh be, yemek şimdi bitti, bir güzel şimdi kalkıp dışarı çıkacağım. Oğlum geldik işte, oh be. Hava biraz sıcak ama idare eder. Oh be, iyi ki ormanın önüne gelmişiz. Yemin ederim hava sıcak ama ağaçlar yok. Lan! Beyler bana tutunun. Uçuyor. Birader roketle uzaya çıktık. Şey roket atarla uzaya çıktık birader ya. Olaya bak. Bizim işimiz mi bitti yani? He, anladık, sizin işiniz bitti. Oğlum siz kaç kişisiniz? Dört. İşiniz bitti sizin de o zaman. Sizin bitti. Biz kaç kişiyiz? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişiyiz biz. Al bakalım şunu. Hadi bakalım şunları ye bakayım. Afiyet olsun size. Afiyet olsun. Aç ağzını. Oğlum bir kaşık daha aç ağzını. O zaman ben vereyim. <laughs> Sen de aç ağzını oğlum. Aç aç hadi aç. Sen de kuzum. Aç ağzını. İyi misin kanki? Beyler şey, aç ağzını dedim, açtı ya bile dedim ya. Sonra ağzına bir roket atar attım. Roket atarla füze attım. Adam yerle bir oldu yemin ederim ha. Neyse birader. Şimdi bir güzel dinlenelim şöyle şey, ben size bir yemek yapayım. Yemek falan mı yapsam yoksa dolapta duran şey e, pizzayı mı getirsem size? Heh, aldım pizzayı, hadi geçeyim yerime. Şimdi şunu yiyelim birader. Beyler bu pizzayı ben yaptım. Güzel mi tadı?
Çok teşekkür ederim kanki. Ağzım yanıyor, içine biber koymuşum, unutmuşum bunu. Oh be, geçti. Çok bir kere çok acısı oluyor yemin ederim bunun. Ne, bu nasıl biberse artık. Oğlum çok güzel ama tadı. Yemin ederim bayağı iyi yapmışım. Bir sürü zeytin, zeytin, bir sürü peynir, bir sürü de domates, bir sürü biber, bir sürü sos falan ekledim. Çok iyi oldu yemin ederim ha. Allah'tan bu sabah pişirdim. Şey bir de onu fırın, fırına koydum. Orada bekledi, sonra şey soğudu. Eh, bitti şimdi. Beyler şey kesin bu Türkiye şey almaya gitti. Upgrade almaya gitti. Kendine silahlar takmaya gitti. İsrail de yapmaya başladı herhalde. İsrail artık orijinali mi gelir? En güçlüsü mü gelir? Askerlerinden biri mi gelir? Belli değildi.